İlmiyle ümmeti aydınlatan İmam Muhammed Bakır. İmam Muhammed Bakır, Hicretin elli yedinci yılında Medine'de doğmuş ve Ehl-i Beyt imamlarının beşincisidir. Babası İmam Zeynel Abidin ve annesi ise İmam Hasan'ın kızı Fatıma'dır. Lakapları Bakır, Hadi, Emin ve künyesi ise Ebu Cafer'dir. İmam Muhammed Bakır on dokuz yıl, on ay ve on iki gün süren imameti boyunca ümmetin rehberi olmuş, ilim ve hakikati yaymak için durmaksızın çalışmıştır. İmam Muhammed Bakır çocukluğunda dedesi İmam Hüseyin ve babası İmam Zeynel Abidin aleyhisselamla birlikte yaşamış, ilim ve irfanını onlardan öğrenmiştir. Tüm ilim dallarında yüksek seviyeye ulaşmış ve yeni bilgiler sunmuştur. Dedesi Resulullah tarafından ilmi bütün hakkıyla yaracak anlamında Bakır olarak müjdelenmiştir. İmam Muhammed Bakır özellikle Ümeyye ve Abbasoğulları arasındaki çatışmalı dönemde Medine'de müsait ortamdan yararlanarak çok sayıda öğrenci yetiştirmiş, Ehl-i Beyt takipçilerinin temelini güçlendirmiş ve kültürel bir inkılap gerçekleştirmiştir. Onun rehberliğinde Resulullah, İmam Ali, İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in yetiştirdiği salih Müslümanların cemiyeti olgunlaşmış ve yücelmiştir. Hayatı boyunca Emevilerin zulmüne maruz kalmış, yalnızca Ömer bin Abdülaziz'in kısa halifeliği döneminde nispeten rahat bir dönem geçirmiştir. Buna rağmen İslam dünyasının çeşitli bölgelerinden birçok alim ve müfessir onun yanına gelmiş, onun ilmi ve rehberliği konusunda ortak bir ittifak sağlanmıştır. Hicretin yüz on dördüncü yılında elli yedi yaşında Hişam bin Abdülmelik'in emriyle Medine'de şehadete ulaşmış ve Cennetül Baki mezarlığına defnedilmiştir. İmam Muhammed Bakır sadece bir imam değil, ilmin, irfanın, adanmış bir hayatın simgesidir.